Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, her seferinde söylüyorum, lütfen kusura bakmayın. Videoları beğenip altına bir yorum bırakırsanız videomuz hem yükselir, en üstlerde gözükür, hem destek olmuş olursunuz. Tele- Telegram grubumuz var. Linkini bu videonun altına bırakacağım. Katılmak isteyen arkadaşlar bekleriz. Instagram'da takip etmek isteyen arkadaşlarımız varsa da linki bu videonun altında, orada soru sorabilirsiniz. Canlı yayın yaptım. Canlı yayını kapattım. Sağ olsun bir arkadaş hemen yorumu yapıştırdı. Ben dedim size çıkmadan e, o dersi de yapayım. Arkadaşlar mutlu olsun. Baran'ı da mutlu edelim. Üzmeyelim Baran'ı. E, Çağan Şengül Yıldızlara bakalım tonumuz neymiş? Nasıl çalabiliriz ona bakacağız. Ufak bir açacağım.
Denizlerde ağlar.
Ya, aynen evet.
Introdaki akorlarımız şu. Re majör, Si minör, La majör, Si majör demedim değil mi? Si minör dedim. La majör, Sol majör. Bir de bir akorumuz da var. E, Fa minör diyez. Bazen arkadaşlar e, majör minör şey yapıyorum. Hani dilim şeye bakmadan şey yapıyorum. Si minör'e bazen si majör diyorum. Ya öyle değil aslında. Hani siz şey anla, yanlış anlamayın. Bu si minördür zaten. E, bazen e, şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Dalgınlığımıza gelebiliyor. E, siz zaten doğrusunu biliyorsunuz. E, bilerek bir şey değil o. Unuttuğum için. Heh, introdaki akorlarımız Re majör, Si minör, La majör, Sol majör ve e, Fa minör diyez akorumuz da var sanırım. Şarkıyı bilmiyorum. E, ritim ve akorları söyledim zaten. E, Baran sen hani çalışırsın, iyi dinlersin, yapabilirsin. Kolay, zor bir şarkı değil aslında ama güzel bir şarkıya benziyor. Ben de belki bir dinlerim iyice. E, ritim çok soft bir ritim. Hani çok öyle bangır bangır bir ritim değil şu. Yani A, A, Y, A, Y, A, Y. Tamam mı? Bak şu. Ne dedik? A, A, Y, A, Y, A, Y. Bu, tamam mı? O, Akorlar dediğim gibi ritimde böyle e, iyi dinlemen lazım. Ben şarkıyı bilmediğim için tabii sözleriyle bir şey söyleyemeyeceğim. Solo'da e, ikinci perdede böyle bir şey sanırım. İki oktav kullanabilirsin. Yani iki ya da dokuzuncu perdede solosunu atabilirsin bu şarkının. E, tabii iyi dinlemen lazım mutlaka. Sözlere hakim ol. Dediğim gibi ritim çok soft, yavaş. Re majörle başlıyor introsu. Geri geri de gelebiliriz. Evet, yani şarkı bu. Solosunu da dediğim gibi ikinci pozisyonda atabilirsin.
Yani o şimdi şöyle akustik gitarla çaldığı için biraz daha tiz çıkar. Şöyle bir solosu var. Yani burada ne yapıyor? Bak. Yani Si telinde üçüncü perde, yani üç, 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 sonra yedi yapıyor. beş, üç, iki yapıyor. Sonra sol telinde dört, iki yapıyor. Tamam mı? Bak. Bu sesi vermen lazım. Yani böyle bir şey solosu. Tabii akustik gitarla olduğu için o biraz daha tiz çıkıyor. Yani klasikte de biraz daha şey çıkıyor. Pes çıkıyor. Pes değil de biraz daha. Yani biri çelik tel, biri naylon ister istemez. Misine yani. E, aradaki fark o. Ama aynı yerde. Bu kadar. Baran, umarım beğenirsin. Yani bütün herkes çalabilir tabii canım. Sırf Baran istedi diye de yapmadık yani. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.